Bugün şahsen en sevdiğim türlerden olan co-op korku oyunlarıyla sizlerleyim. Arkadaşlarınızla ya da arkadaş grubunuzla oynayabileceğiniz en korkunç oyunlardan bir liste hazırladım. Ayrıca bir oyun hariç oyunların tamamının Türkçe dil desteği içerdiğini ve büyük çoğunluğunun da uygun fiyatlı olduğunu belirteyim. Kanalımızı desteklemek isterseniz abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Listemizin ilk sırasında Devour yer alıyor. Benim de sıklıkla oynadığım oyun dört farklı harita içeriyor. Her haritanın kendine özgü hikayesi, yaratığı ve dinamikleri olan oyunda farklı bir takım ritüelleri yaparak kötü ruhu engellemeye çalışıyoruz. Türkçe destek de içeren oyun dört kişiye kadar co-op oynama imkanı sağlıyor. Açıkçası sağlam atmosferi ve uygun fiyatıyla kesinlikle tavsiye ederim. En az Devour kadar sağlam korku oyunlarından bir diğeri de Pacify. Fiyatına göre oldukça başarılı grafikleri ve oynanışı ile dikkat çeken oyun da tıpkı Devour gibi Türkçe desteğe sahip. üç farklı haritada birbirinden farklı üç kötü ruha karşı mücadele verdiğimiz oyun ciddi ciddi korkunç bir yapım. Ünlü yayıncıların da zaman zaman oynadığı Phasmophobia da sıradaki oyunumuz. Ekip dayanışması ile ipuçlarından yola çıkarak karşımızdaki hayaletin türünü belirlemeye çalıştığımız oyunda amacımız bu hayaletin fotoğrafını çekebilmek. Yalnız kaldığımız anlarda gerilim yukarılara tırmanırken Türkçe desteklemesi ve uygun fiyatı ile tıpkı biraz önceki oyunlar gibi iyi bir seçenek oluyor. Yakın zamanda devam oyununu göreceğimiz The Forest da böyle bir listede olmalı. Açıkçası üstteki oyunlar kadar saf bir korku oyunu olmaktan ziyade hayatta kalma elementleri de içeren oyun yine Türkçe ve yine son derece uygun fiyatlı. Gece ortaya çıkan garip yaratıklar, mağaralarda bulunan parçalanmış cesetler ve esrarengiz bir ada. Oyun hikayesinde ilerledikçe ilginçleşiyor ve hiç beklenmeyecek sürprizler yaşatıyor. Tıpkı biraz önce saydığım oyunlar gibi fiyat performansı son derece yüksek bir oyun ve keşif hissiyatı arayan, kendi base'ini oluşturup yaşam mücadelesi vermek isteyen oyunculara tavsiye ederim. Sırada Back four Blood var. Daha lineer bir oynanış sunan Back four Blood, F P S shooter türünde bir yapım. dört kişilik ekibinizle zombi kıyametinde hayatta kalmaya çalıştığımız oyunda mekan tasarımları ve atmosfer oldukça başarılı bir şekilde yansıtılmış. Oyunun fiyatı için pek uygun olduğunu söyleyemeyeceğim. Fakat Game Pass sisteminde yer alması onu daha ulaşılabilir kılıyor. Ayrıca oyunda yine Türkçe dil desteği de var.
Bir diğer oyunumuz ise Dead by Daylight. Tamamen online bir oynanışa dayanan Dead by Daylight, oyuncuya kötü yaratık olma imkanı da tanıyor. Her yaratığın kendi özel yeteneği var. Oyunun temel amacı ise kurbanlar için belirli bir süre içinde yaratığa yakalanmadan jeneratörleri çalıştırıp kaçabilmek. Katil ise doğal olarak hepsini avlamak istiyor. Oyunun doksan dokuz liralık fiyatı görece makul. Ama ara sıra oynamalık bir oyun olduğunu düşündüğüm için siz de yine indirimleri bekleyin derim. Bir de yanlış hatırlamıyorsam bu oyunda sanırım Game Pass sisteminde vardı. Deceit da listede yer alan oyunlardan. Güzel haberi hemen en başta vereyim. Oyun tamamen ücretsiz. Türkçe içeren oyunun temel mantığı ise virüslü olanın kim olduğunu bulabilmek. Bence özellikle kalabalık ekibiniz varsa şans verilmesi gereken oyunlardan birisi. Aslında büyük potansiyel barındıran State of Decay ikiye de değinmek istiyorum. Listedeki tek Türkçe dil desteği içermeyen oyun olan State of Decay'in ilk oyunu duyurulduğunda aslında insanlar büyük bir heyecanla beklemişti. Zombi kıyametinde kendi üssünü kurmak, son derece başarılı grafikler ve gerçekçi gerilim dolu bir ambiyans. Fakat oyun her ne kadar kendi suyunu üretmek gibi gerçekçi şeyler vaat ediyor olsa da bir şeyler eksikti. İkinci oyunu iki kere baştan sona bitirdim ve açıkçası arkasında Microsoft gibi devasa bir oluşum olmasına rağmen o çiğ kalmışlık hissini hep yaşadım. Birkaç sene önce yeni oyun duyuruldu. Bakalım o nasıl bir oyun olacak? Listemizin sonlarına gelirken Hunt Showdown bizi karşılıyor. Açıkçası harcanan potansiyellerden bahsetmişken Hunt Showdown'a değinmezsek olmazdı. Crysis oyunlarından sonra isminden söz ettiren büyük bir yapım yapamayan Crytek, iki bin on sekizin başında co-op korku oyunu Hunt Showdown'u duyurunca o dönem büyük yankı bulmuş ve firmanın ayağa kalkma çabası olarak yorumlanmıştı. Erken erişimli oyunu edinip heyecanla beklediğimi hatırlıyorum. Fakat Hunt Showdown öyle başarısız bir çıkış gerçekleştirmişti ki arkadaşlar, berbat optimizasyon problemlerine bir de oynanış mekaniğindeki kalaslık eklenince güzelim potansiyel ve tema tabiri caizse silinip gitmişti. Oyun hala aktif olarak oynanmaya devam ediyor ve vaat ettiklerini verememiş olsa da ortalama beklentiye cevap veren, kendi türünde akla gelen oyunlardan birisi. Crysis dört nasıl olacak bakalım. Son oyunumuz, daha doğrusu oyunlarımız ise Left four Dead serisi. Böyle bir liste yapıp da kült korku serisine yer vermezsek olmazdı. Eski oyuncuların uzun dönem severek oynadığı yapımlar çıkış yılından dolayı oldukça düşük sistemli bilgisayarlarda bile rahatlıkla çalışıyor. Son derece ucuz ve eğlenceli. Mükemmel bir bilgisayarınız ve büyük bütçeleriniz yoksa ama arkadaşlarınızla işbirliğine dayalı korku aksiyon oyunu arıyorsanız iki bin yirmi iki yılında bile hala tavsiye ederim.
Listemiz burada sona eriyor. Peki başka hangi oyunları önerirsiniz? Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi ve aramıza katılmak için abone olmayı unutmayın. Mutlu günler.